Evet değerli dostlar, herkese Rabbimiz İsa Mesih'ten lütuf ve esenlik diliyorum. Rabbimiz İsa Mesih sizi bulunduğunuz yerde bereketlesin, ruhuyla yönlendirsin. Amin. Evet değerli dostlar, bugün paylaşımıma Matta 5. bölüm 7. ayet üzerinden devam edeceğim. Konuşan ben değil, Rab olsun. Amin. Diyor ki, ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlar merhamet bulacaklar. Amin. Evet, merhamet muhtaç insanlara gösterdiğimiz şefkattir, değil mi? İşte Tanrı da gerçekten merhamet ve sevgi Tanrısıdır. Eski Antlaşma'da Ağıtlar 3.22'de ne diyor? Rabbin sevgisi hiç tükenmez, merhameti asla son bulmaz. Amin. Evet, gerçekten Rabbimiz ve Tanrımız sevgi ve merhamet Tanrısıdır. Bunu birçok kez göstermiştir. Değil mi? Kendisinin merhamet sahibi olduğunu. İnanın Tanrı bize merhamet etmeseydi, yani oğlu İsa Mesih'i dünyaya göndermeseydi bizler şu anda bu durumda olmazdık. Tanrı bütün suçlarımızın hesabını sorsaydı, inan şu anda yaşıyor olmazdık. Onun merhameti sayesinde, onun lütfu sayesinde şu anda buradayız. Amin. İşte Tanrı kendinde olan bütün özelliklerini de bizlere vermiştir. Yani Tanrı'nın kendisi merhamet sahibi. O yüzden bizden de aynı şekilde bunu göstermemizi istiyor. Yani merhamet etmemizi istiyor insanlara karşı. Çünkü kendisi zaten bütün günahları bağışlamış, değil mi? İsa Mesih dünyaya geldi ve çarmıhta akıttığı kan sayesinde bizler aklandık. Suçlarımız bağışlandı. Yani bize merhamet etmişti. Buna örnek verecek olursak bir kişi, yani bize bir kişi gelip işte hakaret etse, dövse ya da başka bir şey yapsa, yapmamız gereken şey ona merhamet etmek. Yani onu bağışlamak. O suçundan ötürü onu yargılamamak, değil mi? Onu yargılamamak, onu bağışlamak. Çünkü Tanrı da aynısını yapmıştı. İsa Mesih de kendisine edilen hakaretleri, aşağılanmayı, her şeye rağmen ne dedi? Baba, onlar ne yaptıklarını bilmiyorlar, onları bağışla. Yani bir bağışlanma, kendisine yapılana karşı olanı bağışlama vardı, değil mi? Aynısını bizden de bekliyor. O yüzden bizim de insanlara merhamet etmemiz lazım. Her yönden, değil mi? Yani insanlar aç olabilir, yani yoksul olabilir, maddi açıdan diyorum. O insanlara merhamet göstermeliyiz. O insanlara yardımcı olmalıyız. Çünkü Tanrı böyle söylüyor. İsa Mesih, değil mi? Birçok aç insanı doyurmuştur. 4000 kişiyi aynı anda doyurmuştur.
Değil mi? Onlara merhamet etmiştir, onlara acımıştır. Bizler de aç olanı doyurmamız gerekiyor. Yardıma muhtaç olan insana merhamet etmemiz gerekiyor. Çünkü İsa Mesih aynısını yaptı ve iman eden herkese de aynısını yapmasını söyledi bu dağdaki vaazında, değil mi? Ve İsa Mesih bütün dışlanmışları da kabul etmişti, değil mi? Neydi? Buna bir örnek verelim. Luka 15. bölümde vergi görevlileri ve günahkarlar İsa'yı dinliyordu. Ferisi ve din bilginleri ne diyordu? Bu adam günahkarları kabul ediyor. Onlarla birlikte yemek yiyip işte diye söyleniyorlardı. İsa Mesih de bunun üzerine onlara bir benzetmeyle anlattı, değil mi? Sizlerin de bir 100 koyun olsa, biri kaybolsa onu aramaya çıkarsınız, değil mi? 99'unu bozkırda bırakırsınız demişti, değil mi? Ve o bir tane koyunu bulduğunuz zaman sevinç duyarsınız. İşte gökteki babamız da bir tane kayıp koyun, yani bir tane kayıp can için yukarıda büyük bir sevinç duyacağını dile getirmişti. Yani bir kişinin tövbesi gerçekten çok büyük bir mutluluk veriyordu. Gökteki melekler bile sevinç duyuyordu, değil mi? İşte İsa Mesih böyle bir merhamet göstermişken bizlerden de böyle bir merhamet istiyor kardeşler. Hiç kimseyi kaba sözle ya da kırıcı dille yaklaşmamamız gerekiyor. Alçak gönüllü olmalıyız. Yani bir bakıma da, değil mi, yumuşak huylu, merhametli olmak, yumuşak huylu olmak anlamına da gelebilir. O yüzden bizler her zaman yumuşak huylu olmalıyız. Yardıma muhtaç olan herkese merhamet göstermeliyiz. Yani yardım etmeliyiz. Çünkü İsa Mesih bütün herkese yardım etmiştir, değil mi? O yüzden bizden de merhamet bekliyor. O zaman yapmamız gereken merhamet etmek. Ne diyor? Merhamet ederseniz merhamet bulacaksınız. Ve başka bir ayette ne diyor? Sizi bağışladığım gibi siz de başkalarını bağışlayın, yoksa bağışlamazsanız, pardon, bağışlanmazsınız dedi. O yüzden bizler de bize karşı ne yapılmış olursa olsun o kişilere merhamet göstermeliyiz ve o kişileri bağışlamalıyız. Çünkü Mesih'e iman etmişsek onun yolundan yürümeliyiz. Onun sözlerini dinlemeliyiz. Onun sözlerine kulak asmalıyız. Ona iman ettik çünkü. Değil mi? O yüzden merhametli olmalıyız ki merhamet bulalım. Amin. Evet.
Başka bir söylemek istediğim bir şey var mı? Bir bakayım. Not aldım gerçi ama. Evet. Merhamet etmeliyiz dedik. Evet, gerçekten İsa Mesih'in başka bir ayetinde de, zaten bunu kısa tutacağım bu videoyu, bitirmek üzereyim. Diyor ki Matta 12'de, eğer siz ben kurban değil merhamet isterim sözünün anlamını bilseydiniz suçsuzları yargılamazdınız. Amin. Yani merhamet binlerce kurbandan daha değerlidir. Yani merhameti gerçek anlamda göstermeliyiz. O her şeyden çok daha değerlidir. Değil mi? O insanları yargılamamamız gerekiyor. O insanları bağışlamamız gerekiyor. O insanlara merhamet göstermeliyiz, değil mi? O insanlara Tanrı'nın sözünü duyurmamız gerekiyor. Bizler bağışlandığımız gibi onlar da bağışlansın, değil mi? Onlar da kurtulsun, o kurtuluşa ersin. Amin. Rab her birinizi bereketlesin kardeşler. Dediğim gibi son olarak ne mutlu merhametli olanlara, çünkü onlar merhamet bulacaklar. Amin. O zaman merhametli olalım ki merhamet bulalım. Rabbimiz İsa Mesih her birinizi korusun ve kollasın değerli dostlar. İyi akşamlar diliyorum. Esen kalın.